Hadi bakalım. Kıçır kıçır yesinler. Kıçır kıçır yesinler. Kıçır kıçır. Kıçır kıçır yesinler. Hı. Al oğlum buradakini ye. Gel. Gel buradakini ye sen. Hı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kıçır kıçır yesinler. Kıçır kıçır. Kıçır kıçır. Yesin benim oğlum. Yesin. Gel, gel bebeğim. Hı. Hadi bakalım. Hı. Hı. Hadi bakalım. Gelin yiyin hadi. Hadi bakalım. Kıçır kıçır. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kıçır kıçır yesinler. Bebeklerim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kıçır kıçır yesinler. Kıçır kıçır yesinler. Gel kara bebeğim sen de gel. Gel. Gelsin bebekler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kıçır kıçır yesinler. Hı. Kıçır kıçır yesinler. Hadi bakalım. Buradan vereyim sana. Gel. Gel sana burada vereyim. Gel. Gel bakalım. Hı. Hadi bakalım. Hı. Kıçır kıçır yesinler. Bebekler gelsin bebekler. Gelsin. Gel kızım. Gel kızım. Gel gel gel. Gel. Gel bebeğim gel. Hadi bakalım. Gel oğlum sen de buraya gel. Gel. Gel hadi gel. Gel oğlum gel. Gel bebeğim. Hadi bakalım. Kıçır kıçır yesinler. Kıçır kıçır.